Yüksek Seçim Kurulu Başkanı da çıktı konuştu. Ben haftalardır, hatta yıllardır Yüksek Seçim Kurulu'nun çıkıp bir açıklama yapması gerektiğini söylerim. Fakat bu yaptığı açıklamalarda Yüksek Seçim Kurulu Başkanı cevap vermesi gereken tek soruya cevap vermedi. Ona geleceğiz. Yüksek Seçim Kurulu Başkanı İmamoğlu için konuştu. Orada efendim kesinleşen bir karar yok. Efendim yargıyı etkilememek lazım falan, bunlar devre dışıydı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a gelince sustu.
Muharrem Akkaya'yı birileri önceden bütün olasılıklardan haberdar etmiş. Bunun üzerine gayet hazır konuşmamak yargıcın görevidir, sorumluluğundadır. İhsas-ı rey niteliğinde.
Açıklamam ihsas-ı rey değil çünkü YSK gündemine gelmiş bir konuyla ilgili konuşmadım. Tamamen kişisel görüşlerim.
Ben somut bir kişi, olay ya da dosya hakkında konuşmadım.
Koltuğunu saraya borçlu olan bir yargıç, yargıç değildir. Başkanın böyle açıklama yapması asla kabul edilemez. Biz YSK'ya da yargıya da güvenmiyoruz.
Sayın Başkan 2019 İstanbul seçimlerinin iptali yönünde oy kullanmış. Aynası iştir kişinin, lafa bakılmaz.
Ekrem İmamoğlu'nun olası adaylığı kesinleştikten sonra cezası da kesinleşirse seçilse bile mazbat alamaz diyen YSK Başkanı'nın 2019'da İstanbul seçimlerinin iptali yönünde oy kullandığını hatırlattı muhalefet. İmamoğlu hakkında konuşan YSK Başkanı Muharrem Akkaya, Cumhurbaşkanı Erdoğan 2023 seçimlerinde yeniden aday olabilir mi sorusuna ise görüş bildiremem, ihsas-ı rey olur dedi.
Şu anda mevcut Sayın Cumhurbaşkanı aday olduğunu söylüyor. Önümüze gelebilecek bir konuda hukuki değerlendirme yapamam. Somut bir şey söylemem mümkün değil. İhsas-ı rey olur.
Bu açıklamaları yapan Yüksek Seçim Kurulu Başkanı o koltuğu bir an önce boşaltmalıdır.
Ekrem İmamoğlu'nun adaylığı halinde seçim sürecinde hakkında yargı kararı onanırsa ne olacak? Kararı verecek olan Yüksek Seçim Kurulu'nun başkanı Muharrem Akkaya açıklama yaptı.
Adaylık süreci kesinleşmeden cezası kesinleşirse yerine başka bir aday gösterebilirler. Fakat kesinleştikten sonra listeye dokunmamız mümkün değil. Seçime girer ama kazansa bile mazbatası verilmez.
Bu ihsas-ı reydir, bu siyasi propagandadır.
Ben somut bir kişi, olay ya da dosya hakkında konuşmadım.
Muhalefet önüne gelme ihtimali olan bir konuda önceden açıklama yaparak taraf tutmakla suçladığı YSK Başkanı açıklamasının Ekrem İmamoğlu ile ilgili olmadığını söyledi. Genel değerlendirme yaptığını.
Kişiye göre konuşmadım. Genel uygulama soruldu. Ben de anayasanın 101. maddesinde Cumhurbaşkanı seçilme şartlarını anlattım. Kurumsal bir açıklama değil. Sayın Ekrem İmamoğlu'nun durumu somut olarak YSK önüne gelirse değerlendirilir.
Peki mevcut Cumhurbaşkanı'nın adını anmadan da anayasanın 101 Taksim 2. fıkrası ile ilgili bir değerlendirme yapın. Herhangi bir kimse en fazla 2 defa Cumhurbaşkanı seçilebilir diyor.
Ben kendime göre bir çalışma yaptırdım. Bu konuyu anayasa hukukçusu olan güvendiğim bir arkadaşımla istişare ettim. Görüşüm oluştu. Bir kanaatim var. Kurul üyeleriyle paylaşmadım.
Konu YSK önüne gelir gelmez bakacağız.
İmamoğlu'nun olası adaylığı ve süreç hakkında konuşan YSK Başkanı Deutsche Welle'ye yaptığı açıklamada Erdoğan'ın yeniden adaylığı konusundaysa konuşamayacağını söyledi ama hukuki araştırma yaptığını.
Yüksek Seçim Kurulu Başkanı'nın koltuk uğruna atmayacağı takla kalmadı.
Belki aday olmaz, belki başka bir şey olur. Cumhurbaşkanı resmen adaylığa başvurmadan bu konuyu değerlendiremiyoruz.
Görev süresi dolduğu halde acaba Yargıtay'da yapılacak bu seçim öncesinde bu şekilde bir beyanla kendi yerini mi sağlamlaştırıyor?
Muhalefet YSK Başkanı Muharrem Akkaya'nın 24 Ocak'ta görev süresinin dolacak olmasına da dikkat çekiyor. İmamoğlu hakkında konuşup Erdoğan'ın adaylığı konusunda sessiz kalması bu açıdan da dikkat çekici diyor.
Efendim demedim mi? Haftalardır söylüyorum, aylardır söylüyorum. Yüksek Seçim Kurulu tartışmaların merkezinde olacak diye. Herhalde benden başka da soran yoktu. Açıklamalar yargıç mertebesinde birinden, bir isimden, bir kimseden beklenmeyecek türden. Yargıçlar kararlarıyla ya da kararlarıyla ilgili konularda konuşur. Yani kararları üzerinden veya onları değerlendirmek için. Ortada bir karar yok. Bir takım öngörüler var. Ve onunla ilgili de fikir alınmış, araştırma yapılmış. Bir arkadaşıyla konuşmuş Yüksek Seçim Kurulu Başkanı. Şimdi tarafsızlığı sorgulanıyor ve bu ülke seçime gidiyor. Ve bundan önceki seçimlerde 2018'de de benzer şeyler yaşandı. Mühürsüz oyların sayılması, sayılmasına karar verilmesi. Yasaya uygun muydu, değil miydi? Meclis bu konuda ne derdi? Orada acayip açıklar var. Ama Yüksek Seçim Kurulu'nun kararları temyize gitmiyor. Dolayısıyla Yüksek Seçim Kurulu hesap vermiyor.